Derslig Yayınları tüm dersler tam benlik soru bankasında matematik testlerinin sonuna geldik arkadaşlar. Test 24'teyiz. Test 24 bir genel değerlendirme testi. Genel değerlendirme 3 şeklinde. Ben bu soruların yazarı sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Birinci sorudan başlayalım arkadaşlar. Her ayın 29'unda 100 kişiye bedava çiğ köfte dağıtacağını söyleyen bir satıcı 2028, 2029, 2030, 2031 ve 2032 yıllarında bu kampanyasını gerçekleştirirse toplam kaç kişiye çiğ köfteyi bedava dağıtmış olur? Şimdi arkadaşlar her ayın 29'unda 100 kişiye dağıtacakmış. O zaman normal bir yıl için düşünüyoruz. Burada arkadaşlar özellikle Şubat 29 zaten bizim için önemli. Normal bir yılda arkadaşlar 11 tane 29 çeken ay vardır. Ama 4 ve 4'ün katı olan artık yıl olan arkadaşlar aylarda 12 tane 29 çeken ay olacaktır. Şöyle baktığınızda bir ayın bir yılın 29 çeken Şubat ayının içinde olup olmadığını anlamak için 4'e bölünüyor mu bölünmüyor mu buna bakmanız gerekir. Özellikle arkadaşlar 4'e bölümde de son iki basamak önemlidir. 28'e bakalım. 28 4 kere 7 28 olduğu için evet bu arkadaşlar 4'e bölünür. O zaman 2028 yılında söyleyemedim. 2028 yılında 12 tane 29 çeken ay vardır. Şubat 29 çeker. Ama 2029'da Şubat 11 yoktur arkadaşlar. Şubat 29 çekmez. O zaman 11 tane 29 çeken ay vardır. 2030 yılında yine 11 tane. 2031 yılında arkadaşlar yine 11 tane 29 çeken ay vardır. Biliyorsunuz 4 yılda bir bu olay tekrarlanıyor. Bakın 2032 yılına geldiğimizde yine 12 tane 29 çeken ay vardır. Çünkü arkadaşlar son iki basamağa bakın. 32 sayısı 4'e tam bölündü. 4 kere 8 32'dir. 28 de 4'e tam bölünüyordu. Dolayısıyla bunlarda 12 tane 29 çeken ay vardır. Şubat 29 çeker diyebiliriz. Toplayalım arkadaşlar bunları. 2, 1 daha 3, 1 daha 4, 1 daha 5, 2 daha 7. 1, 2, 3, 4, 5, 57. Şimdi arkadaşlar 57 tane 29 çeken ay bulduk. 57 tane 29 çeken ayı 100 kişiye her yıl 100 kişiye dağıtıyormuş. 100 kişiye çarpmak için arkadaşlar %57 çarptığımda sonra 2 0 koyarım. Bu şekilde A seçeneğini bulurum. Cevabımız A'dır arkadaşlar. İkinci sorudayız.
Buna göre aşağıda verilen kargo ve fiyat eşleşmelerinde hangisi yanlıştır? Bir kargo şirketinde fiyatlar ağırlığa göre değişmektedir. Yarım kilograma kadar olanlar 100 lira, 500 gramdan 1 kilo kadar olanlar 150 lira olarak ücretlendirilmektedir. Şimdi Mehmet'in kargosu 350 gram. Arkadaşlar bu çocuk 100 lira verecek kargoya. Demir'in kargosu 990. O zaman bu 100 lira 500 gram geçtiği için 150 verecek. Kerim'in kargosu 850. Bu da yine 150 verecek. Nisan'ın kargosu 480. Arkadaşlar bu arkadaş 100 verecek. Biliyorsun burada ne dedi? Yarım kiloya kadar dedi. Yarım kilo arkadaşlar 500 gramdır. Buna göre diyor aşağıda verilen kargo fiyat eşleşme hangisi yanlıştır? Bakalım. Mehmet 100 demiş. Doğru arkadaşlar. Demir 150 demiş. Doğru. Kerim 150 demiş. Arkadaşlar doğru. Nisan 150 demiş. Hayır. Nisan 150 değil. Nisan 100 verecek. Arkadaşlar D seçeneğimiz burada yanlıştır. Üçüncü sorudayız. Arkadaşlar içinde 490 litre su bulunan bir deponun 10'da 3'ü boştur. Şimdi şöyle yapalım. Bir depomuz var. Ona bölelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ona bölmüş oldum arkadaşlar. Ve bunun soruda dedi ki 10'da 3'ü doludur diyor. 1, 2, 3. 490 litre su olan bir deponun 10'da 3'ü boştur diyor arkadaşlar. Özür dilerim, boştur diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7'si. Evet. Arkadaşlar buraya kadar kısım doludur. Yani buraya kadar kısım 490'dır. Bakın dikkat ederseniz soruda diyor ki 10'da 3'ü boştur diyor. Yani şurası boş. İkisi boş, 3'ü boş. Bakın şurası 10'da 3'üdür. 10'da 3'ü boştur. O zaman bu deponun tamamen dolması için arkadaşlar 7 kısım 7 birim 490 ise bir birimi kaçtır? 490'ı 7'ye bölerek bir birim bulabilirim. 7 kere 7 49, 0, 70. O zaman bir tanesi 70 düşer. Arkadaşlar burada 70 çarpı 70 çarpı, evet bir tanesi 70'tir. Deponun diyor tamamen dolması için, yani buraya kadar doludur arkadaşlar. O zaman 3 birim daha gitmesi lazım. Yani 70'te 3'ü çarparsak evet 210 litreye daha ihtiyacı vardır. 210 litre daha olursa deponun tamamen dolması, depo tamamen dolar arkadaşlar. Boş kısmını burada bulduk. Bize 10'da 3'ü sordu zaten. 10'da 490 sayısı üzerinden gittiğimizde cevabın 210 olduğunu gördük arkadaşlar. Dördüncü sorudayım.
Dördüncü soruda uzun bir anlatım var. Fatma Hanım'ın bir günlük benzin harcaması şu şekildedir. 1. Bir numara ile gösterilen evinden, yani arkadaşlar burası bir numara, deposu dolu bir şekilde yola çıkan Fatma Hanım deposunun 16'da birini ile kızını 2 numarayla gösteren okula bırakmaktadır. Evet, şurası arkadaşlar 16'da 1 litre benzin harcadı burada. Devam ediyorum. Okuldan, hatta yazayım şuraya, 16'da 1 harcadı artı okuldan çıkıp deposunun 16'da 3'ü ile kocasını 3 numarayla göster işine bıraktı. 16'da 3'ü de eşini yerine işine bıraktı. Bitti burası da. Oradan da deposunun 16'da 2'si ile 4 numarayla göstererek kendi iş yerine geldi. Oradan da arkadaşlar 16'da 2 ile kendi iş yerine geldi. Akşam iş yerinden evine aynı yolla takip ederek geri döndü. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Önce burayı toplayalım. 16 payda değişmez 16. 1, 3 daha 4, 2 daha 6. Şimdi arkadaşlar gündüz iş yerine gelene kadar 16'da 6'sını harcadı. Artı bir de geri dönüş yolu var. O zaman 16'da 12'sini harcamış oldu. Şimdi arkadaşlar soru neyi soruyor bakalım. Fatma Hanım'ın diyor akşam eve döndüğünde deposunun kaçta kaçı doludur? Arkadaşlar deposunun 16'da 2'si doludur. Deposunun 16'da 4'ü de boştur. Cevabımız D seçeneğidir. Ali, Osman ağırlıklarını karşılaştırmak için tartıldılar. Ali 36 kilo 450 gram, Osman ise Ali'den 4 kilo 700 gram daha ağır geldi. Arkadaşlar Osman Ali'den 450 gram, 4 kilo 700 gram ağır gelmiş. Ali'ye bakalım. Ali 36 kilo yani 36.450 gram geldi. O zaman 4 kilo arkadaşlar 700 gramı da toplarsam Osman'ın ağırlığını bulabilirim. 0, 5, 11 elde var 1, 10, 11 elde var 1, 4. Evet, şimdi Osman ve Ali'nin ağırlığı toplamı soruyor. Arkadaşlar Osman burayı bulduk. Osman 41 kilo 150 gramdır. Peki Ali'nin 36 kilo 450 gramı ile Osman'ın 41 kilo 150 gramını toplarsak bakalım sonuç ne olur? 0, 10 elde var 1, 4 1 daha 5 1 de elde 6. Arkadaşlar 6 1 daha 7, 4 3 daha 7. O zaman 77 kilo 600 gram yani D seçeneği olacaktır. İkisinin toplamı. Aşağıda ABC eşkenar üçgeni verilmiştir. DEF üçgeni de ikizkenar bir üçgendir.
D ve DE ve DF eşitmiş arkadaşlar. DE şurasıyla DF eşitmiş. Evet. A, B ve C birer sayı temsil etmektedir. Yukarıda verilenlere göre A artı B artı C eşittir sonuç kaçtır? Şimdi arkadaşlar şu üçün de eşit olduğunu söylüyor size. Hemen bulalım. A artı 3 25 ise o zaman A buradan arkadaşlar 22 çıkar. 5 çarpı C de 25 ise C buradan 5 çıkar. A 22, C 5. Buraya bakalım. Arkadaşlar burası 16 ise burası 16 olacak. 2 çarpı kaç 16 eder? O zaman B de 8 olacak. Şimdi burada hareketle A'yı 22 bulduk. A eşittir 22. Arkadaşlar B'yi 8 bulduk. C'yi de 5 bulduk. Bunları toplayalım arkadaşlar. 8'i şuraya yazsak daha güzel olur. Arkadaşlar buranın toplamı 35 eder. Cevabımız B'dir. 7. soru. Alanı 100 santimetre kare olan bir karenin çevresi aşağıdaki dikdörtgen hangisi çevresine eşittir? Şimdi arkadaşlar karenin alanı biliyorsunuz iki kenar çarpımıyla bulunur. O zaman iki kenar çarpımı bu ikisini çarptığımızda 100 ediyorsa arkadaşlar bunlar 10'dur. Bir kenar 10 santimetredir. O zaman bunun çevresi eşittir 10 çarpı 4'ten 40 santimetredir. Baktığımızda arkadaşlar bu 10, 10, 5, 5, 5, 5 daha 10, 10, 10 daha 20 arkadaşlar. Burası 30 oluyor. Bunun çevresi. Bu olmaz. Buraya bakalım. 12, 8 daha 20, 2 katı 40. Bu oluyor arkadaşlar. Şuraya bakalım. 20, 10 daha 30, 2 katı 60. Bu da olmuyor. 8, 5 daha arkadaşlar 13, 2 katı 26. Bu da olmuyor. Doğru cevabımız B'dir. Çevresi 40 olan dikdörtgendir. Yukarıda sayı doğrusunda soru işareti gösterilen kesir aşağıdaki hangisidir? Arkadaşlar burada bileşik kesirlerde 188'e kadar tamam. Yani 188 tam diye söylüyorum. Kaça bölmüş? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a bölmüş. O zaman payda 9'dur arkadaşlar. Paydası olmayanları siliyorum. Zaten bu da gitti. Doğru cevap görünüyor ama olsun. Sayalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Arkadaşlar 7, 8, 9'dur. Bakın burası son kısım 9'dur. 9'da 9 yani bir fazladır. 189'dur. Ama burası 7'dir arkadaşlar. Cevabımız C seçeneğidir.
9. sorudayım. Benim boyum 1 metre 3 santimetredir. 10 santimetre yüksekliğinde tabanı olan bir ayakkabı giyersem boyum kaç santimetre olur? Arkadaşlar 1 metre 3 santimetre eşittir 103 santimetredir. 10 santimetre boyunda bir topuklu ayakkabı giyersek toplam 3, 1, 1. 113 santimetre boyunda oluruz arkadaşlar. 9. sorunun cevabı A seçeneğidir. Şimdi 10. sorudayım. Aşağıdaki hangisi gönye ile ölçebilecek bir açı değildir? Arkadaşlar gönye şu şekilde olan bir geometrik şeydir. Dediğim cetvel türüdür. İki çeşidi var arkadaşlar gönye. Biraz daha uzunu var, biraz daha enlisi var. İkisinde de zaten burası diktir. Amaç böyle dimdik durur. Orada dik alanları ölçmek içindir. Arkadaşlar kısasında 45 santim ve 45 santim görünür. 90'dır. Uzununda arkadaşlar 60 ve 30 santimler görünür. Gönye ölçü açı ölçü değildir sorusunda 45 açı gönye ölçülebilir. Arkadaşlar 60 ölçülebilir. 90 zaten gönye ölçülür ama 55 gönye ile değil açı ölçerle yani iletki ile ölçülür. Açı ölçer yani iletki. Arkadaşlar açı ölçer yani iletkide tüm açılar vardır. Ona tüm açılar ölçülebilir. 55 dereceyi bununla ölçersiniz. Ama gönye dediğimiz bu iki şekilde 55 dereceyi ölçemeyiz. Evet, şimdi 11. ve son sorudayız. Yukarıda verilenlere göre yarın günlerden ne olacaktır? Dün günlerden çarşambaydı. Yarın günlerden ne olur? Arkadaşlar dün günlerden çarşambaysa bakın dün, bugün ve yarın. Dün günlerden çarşamba ise bugün günlerden perşembe olacaktır. Yarın günlerden cuma olacaktır. Arkadaşlar böyle bir şekil olarak yazarsanız zaten bu tip soruları kaçırmazsınız, doğru yaparsınız. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar soruları tamamladık. Test 24'te ve 4. sınıfın soruları tamamen bitti. Ben bu soruları hazırlayan sınıf öğretmeni Tuğrul İpek. Bundan sonraki sorularda, testlerde yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.